Selamlar dostlar. Hamster Kombat Daily Combo yirmi sekiz Haziran. Evet, Special'da iki tane önemli kartımız var. Pre-Market Launch diyor. Birincisi bu. Ben almayacağım. Ee, sadece size yayın yapmak için yapıyorum. Ee, çünkü aldığımla kazandığım arasında çok büyük fark oluyor. Birincisi Pre-Market Launch. İkincisi N F T Collection. Bunu da almayacağım gördüğünüz gibi. Zaten beş milyon alacaksam on iki milyon neden harcayayım? N F T Collection. Son olarak da legalde lisans Etiyopya var. Bu da bir işime yaramıyor benim. Lisans Etiyopya. Bu kartları size ekstra görselde paylaşacağım zaten. Bugünün kombosu bu. Yarın görüşmek üzere.